Selam dostlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere N F T Olympus Game'i anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bugünkü projemiz N F T Olympus Game. N F T Olympus Game'in ayın on ikisinde satışı olacak arkadaşlar. Ayın on ikisine zaten az kaldı. Ayın on ikisinde, yani yarın, ben videoyu büyük ihtimal paylaştığımda yarın olacak. Bir satış olacak ve satışında arkadaşlar kutular satılacak. Öncelikle oyunun bir tanıtım videosunu izletmek istiyorum sizlere. Gerçekten güzel bir tanıtım videosu var burada. Hemen bir tanıtım videosu açalım. İki tane kale düşünün. Kaleden birbirlerine ordu gönderiyoruz ve savaşıyoruz gibi düşünün. Buradan gördüğünüz gibi orduyu mesela gönderdik. Tabii ki de nehirin ortasından geçmeyecek. Tabii burada efektleri daha güzel yapmışlar. Yani oyun içi efektler böyle olacağını düşünmüyorum. Ama burada mesela adamın kulesini yıkıyor. Gördüğünüz gibi. Burada da Medusa gönderdi aslana. Karşı birbirleriyle savaşıyorlar. Yalnız buradaki efektler gerçek olsa inanılmaz efsane bir... Ne yapıyorlar? Evet, savaşmıyorlarmış arkadaşlar gibi. Ha, kendine aşık etmiş ve taşa çevirmiş. Biliyorsunuz Medusa ulti attı mı Cassiopeia gibi taşa çeviriyor. Burada bir adam daha yolladılar herhalde. Savaşıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunun videosunda anlayacağınız gibi Clash Royale gibi ama biraz daha farklı bir yapımda saldırıya gönderiyorsunuz askerlerinizi ve savaşıyorlar. Bence gayet zevkli bir oyun olacağını, en azından play to earn'lere göre farklı karakterler olacak ve N F T'lerimizin değerleri olacak ve onları da geliştirip güçlendirebileceğiz. Böylelikle tabii ki de kazanç sağlayabileceğiz. Zaten az sonra daha detaylı anlatacağız. Hemen videoyu bitirelim yavaştan. Bu arada Basic de herhalde. Bir yıldırım indi orada. Elini kaldırdı hemen. Alkışları aldı. Sevdiği kızı da kaptı herhalde burada. <laughs> Gördüğünüz gibi. Zeus win diyor. Böyle bir oyundan bahsediyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun böyle ortaklarına Gamers, Blockchain Space ve Spin Top yerleştirmiş ve on tane kutu veri-, veriyorlar. Cüzdanınızı yazıyorsunuz, e-postanızı yazıyorsunuz, abone olup kazanabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Buna da katılmayı unutmayın ve N F T kutularınızda efsanevi yüz kırk box'tan satılacak ve bonus free verecek arkadaşlar. üç Legendary box alana bir tane bonus verecek arkadaşlar. Remind me derseniz, beni hatırlat derseniz burada üç tane karakter çıkma ihtimali var. yüzde on ihtimalle Atlas, e, çıkıyor. yüzde otuz beş ihtimalle Minotaur çıkıyor. Bu zaten Minotaur tanrı aslında. Eski çağlarda Chiron da bir tanrıya benzetilmiş hatta. E, biliyorsunuz bu Age of Mythology oynadıysanız zamanında orada olan karakterler şu ikisi zaten. Chiron da oradan alıntılanmış, yapılmış. Ve bu arada nasıl box elde edebilirim diyor. on ikisinde bu sayfaya gelin diyor. Wallet'ınızı bağlayın diyor. Box'ı seçin diyor ve box'ı alın diyor arkadaşlar. Buradan alabiliyorsunuz. Ve common karakterler, e, evolve edip dört level yapılabilir. beş level yapabilir gold karakterler. Diamond karakterle ise altı level yapılabilir. Zaten en güzel, iyisi yüzde on ihtimalle Atlas'tı Diamond karakterde. üç tip karakter olacak şimdilik. E, ve arkadaşlar kutuları alın. Nasıl daha fazla kazanabilirsiniz? Erkenden nasıl güçlü elde edebilirsiniz diyor. Burada kutuları alın, açın ve karakterinizi artı farklı ekstraları, daha fazla hediyeleri alın diyor. Burada train ve evolve yapın karakterlerinizi ve geliştirin diyor. Bağlayın diyor web app'ine ve aynı zamanda karakterinize train attırın ve upgrade edin diyor.
Ve oyuna güçlü olarak başlayın diyor avantajlarla. Olympus mini oyunda arkadaşlar, mini oyunumuzda şunları yapabilirsiniz diyor. Karakterlerinizi eğitip ve gelişen tozlar elde edin. İkinci gelişen tozlarınızı dökümhanede gelişen taşlara dönüştürün. Gelişen taşları da karakterinizi geliştirin diyor. Sıradaki ne diyor? Karakterinizi, kutularınızı ve gelişen taşlarınız için N F T Marketplace'te ticaret yapın. Oyunun bir marketplace'i de olacak. Yani N F T'nizi alıp ölene kadar hodl etmeyeceksiniz. Aynı zamanda satabilireceksiniz. İstiyorsanız sıkça sorulan sorulara da bakabilirsiniz. Buradan hemen Twitter'da, Discord'una bakalım. Twitter'ına gidelim. Twitter'larına geldiğimizde arkadaşlar, Twitter'larında paylaşımlar yaptıklarını görüyoruz. Çok fazla bir beğeni alıyorlar mı? Hayır, ama zaten bu kadar beğeni de bir play to earn için aslında yeterli. Çok fazla beğeni almamaları normal zaten. Play to earn oyunlarının çoğu çok fazla bir beğeni almıyor dostlarım. Burada isterseniz Discord'larına da katılabilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Şimdi burada daha fazla ayrıntıya gelmek istersek arkadaşlar, burada Play Mini Game deyip Play Mini Game'i oynayabiliyoruz. Burada aynı zamanda Play to Earn token diyor. Token'i nerede kazanıyoruz? Oyun kazanmaktan, scholarship sisteminden. Bu çok önemli. Oyunda bir scholarship sistemi olduğunu görüyoruz. Yani scholarship sistemi nedir arkadaşlar? Siz N F T'yi aldığınız, oyun oynayacak vaktiniz yok. Birine kiralıyorsunuz ve daha mesela yüzde seksenini siz kazanıyorsunuz. yüzde yirmisini o kazanıyor. O para harcamamış oluyor. Siz de zamandan kazanmış oluyorsunuz ve görevleri tamamlayın diyor. Aynı zamanda trade ederek, kartları upgrade ederek, exchange yaparak burada tokeni kullanabilirsiniz diyor. Bu kazanç, bu tokeni kullanacağınız yerler. Tokenomiyi vermiş. beş yüz milyon tane token olacağını söylemiş ve yüzde yirmisi takım wallet, yüzde onu e-spor, oyunun aynı zamanda e-spor olacak ve yüzde beşi advisors, yüzde beşi likidite, yüzde onu ekosistem fund, yüzde onu private eco, yüzde beşi launchpad, yüzde yirmisi staking ödülleri, yüzde on beşi de gaming ödüllerine verilmiş. Roadmap'lerinde zaten burada gördüğünüz gibi N F T box sale'dan sonra N F T temp sale, sekiz yeni karakter, Creator Code System, staking, e, artık coin stake'i gelecek. E, sonra yeni karakterler de çıkartacaklar. Oyun artık çok daha zevkli bir hal alacak dostlar. Takımlarına baktığımızda bunun güzel yanı takımlarını ad soyad olarak ayırmışlar. Yani bu ad soyad olarak ayırmalarının avantajı ne arkadaşlar? Anonim değiller. Anonim olmayan oyunlar çok daha fazla tutma ihtimalleri yüksek arkadaşlar. Yani oyun Ponzi değil. Not Ponzi diyebiliriz. <laughs> Partnerleri de burada vermişler arkadaşlar. B D Media, Coin Academy, Market Watch, M K, Crypto Banter, Wild ve M F Network olarak geçiyor. Oyunumuz da gerçekten burada sağlam duruyor ve oyunumuzun da oynanma bir testnet gibi bir oyunun şu anki hali de var burada. Kutularınızı görüp açabiliyorsunuz veya burada işte The Foundry'den yüz power to create bir, bir Evolving Stone yapmak için yüz tane powder koyabiliyorsunuz ve sekiz saat sonra bir ile on arasında stones oluşturabiliyorsunuz. Claim edebiliyorsunuz gibi düşünün. Burada mesela seçebiliyorsunuz stone sayısını da aynı zamanda. Marketplace kısmı var. Marketplace kısmında N F T alıp satabiliyorsunuz. Fiyatları var. yüz seksen bas, sekiz bas, yüz yirmi beş bas gibi. Burada da gördüğünüz gibi daha deminki stone'ları oluşturmuşlar, satıyorlar. Burada Marketplace'i de gördüğünüz gibi e, ucuzdan pahalıya veya işte common, karakter, chest gibi şeyleri de seçebiliyorsunuz. Bu ayrıntı güzel olmuş. Son olarak da bir white paper incelemesine gelelim arkadaşlar. Bu da en önemli ayrıntılardan bir tanesi. Genel bakışta oyunumuzun zaten e, özelliklerini söyledim. Ben bir MetaMask bağladım. MetaMask bağladığımızda görebildik. Oyunun hikayesi var. Oyunun hikayesi merak edenler bakabilir ama ben oyunun hikayelerini çok genelde merak etmiyorum.
Burada hikaye, oyunun hikayesi sesli bir biçimde de anlatmışlar. Bir ahtapot gemiyi yıkıyor, bir saldırıya uğramışlar gibi gibi düşünebilirsiniz. Hani ben oyun hikayelerine çok takılmıyorum. Biraz kazanca takıldığım için hikayeli oyun oynayacak olsam çok hikayeli oyun var kazandırmayan ama burada kazandıran oyunları kovaladığımız için biraz daha farklı düşünüyorum. Vizyonlarından ve misyonlarından bahsetmiş. Oyunlarını güzel bir oyun yapmak ve devam ettirmek istiyorlar. Zaten takımlarına bakmıştık. Takımlarına burada isterseniz eğer çok dibine girip projeyi tam araştıracağım derseniz burada sonuna kadar e, çok haklı detaylı bilgiler ve LinkedIn linkleriyle paylaşmışlar. Yatırımcıları kimdir? E, bunları paylaşmışlar. Zaten en büyük yatırımcıları herhalde B T Multimedia'ymış. B T Multimedia'yı zaten e, daha demin bakmıştık ve onların kim olduğu hakkında bahsetmişler. Burada daha detaylı araştırabilirsiniz. Oyunun zaten e-spor olacağını söylemiştik. E-spor ödülleri için elli milyon olimpi jeton ayrılmış. Yani aslında I C O fiyatından turnuvamızın mevcut nakit ödülü dört milyon dolar olacak diyorlar. Gerçekten güzel bir fiyat. Yol haritasına bakmıştık. Burada bağlantıları var. Web sitesi, N F T kutu satışı anlayamıyorum ama buradan da gidebileceksiniz dostlar. Oyun konseptine geldiğimizde arkadaşlar oyunda iki tane kale var ve her iki tarafta saldırarak birbirinin kalelerini yıkmaya çalışıyor. Gördüğünüz üzere bu kaleden bu kaleye saldırarak yandaki ekstra kuleleri yıkmaya çalışarak kazanmaya çalışıyorsunuz. Aynı zamanda Clash Royale'in belli farklı bir versiyonu gibi düşünebilirsiniz ve oyunda karakterler var. Karakterler arkadaşlar altın, elmas ve en güçsüz ortak yazıyor. Burada common olarak değerlendiriliyor. Yani mesela Zeus'undan Aşil'ine, Medusa'sından Hermes'ine, Apollo'ndan Ares'ine, Herkül'ünden Artemis'ine kadar. Burada ise arkadaşlar farklı karakterler var. Tepegöz'de koronalar var burada. Poseidon, Atlas, Tian, Kenara, Pegasus, Kiron, Cerberus gibi bütün karakterleri vermişler. Toplamda on sekiz karakter olacak galiba dostlarım. Burada şu anlık bu kadarını vermişler. Bu arada şöyle bir şey diyor. Common'lar dört, altınlar beş, elmaslar ise altıncı seviyeye kadar geliştirebilir. Ve oynaması ücretsiz aynı zamanda bir seçenek sağlayacak. Yani aslında bu scholarship'le de ücretsiz oynanabilecek. Bu özellik çok güzel. Oynaması aynı zamanda ücretsiz de olabilecek. Tabii ki de kazanç daha az olacaktır. Lonca sistemi olacak arkadaşlar. Yani oyunda yalnızca sadece yalnız kazanmayacaksınız. Klan kurup lonca kurup birlikte de kazanabileceksiniz. Olympic coin kazanabileceksiniz aynı zamanda ve görev sistemleri olacak. Görev sistemi yaparak da coin kazanabileceksiniz. Zaten jetonlar hakkında detaylı bilgilendirme verdik. Aslında burada neye dağılıyor, kaç milyon tane oluyor, beş yüz milyon tane olduğunu ve e, ne zaman bu kilitlerin açılacağını söylemişler. Kilitleri de vermişler. Ve ilk para teklifini de burada yazmışlar. N F T koleksiyon birden çok güzel bir şekilde satılmıştı. Galiba dokuz yüz otuz dört tane kutu satmışlardı. Yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. İkinci satışta arkadaşlar burada yapılacak. Sadece efsanevi kutu yüz kırk basta üç yüz elli tane satılacak ve bunlardan şunların çıkma şansları da vermişler. Ve bonus kutusu ücretsiz. Birisi bir işlemde üç atlas kutusu satın aldığında oluşuyor ve daha iyi şeyler çıkabiliyor tabii ki de. N F T'lerin dış görünümlerinden bahsetmişler burada. Ocak iki bin yirmi üçte sınırlı template N F T görünümleri yayınlayacaklarmış ve onları B U S D ile veya Olympic Coin ile Alabilecek misiniz? Bu da Olympic Coin'in artmasına neden olacaktır. Ve N F T pazar yeri olduklarını söylemiştik zaten. Detaylı da bakmıştık. Karakterler, N F T kutuları, gelişen taşlar ve tapınak görünümlerini, landleri gerekirse buradan satın alabileceksiniz. Kendi pazar yeri olmayan bir play to earn benim gözümde yani tutma olasılığı çok düşük. Birkaç tane örneği var sadece. Ama pazar yeri olan play to earn'ler genelde tutuyor dostlar. Hani bunu da anlatmak istedim. Bu arada bu videoda anlattığımız hiçbir şeyin de yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın dostlar. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Sadece inceleme videosudur arkadaşlar. Bunları da unutmayın. Biz tavsiye vermiyoruz. Sadece inceliyoruz. Ve bu arada da arkadaşlar videomuzun yavaştan sonuna geldik. Olympus oyununu güzel anlattığımızı düşünüyorum sizlere. Her türlü ayrıntısını verdik. Daha detaylı ayrıntı tabii ki incelemek isteyenler inceleyebilir ama video çok uzun olursa sıkılırsınız diye ben burada bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like ve yorum atabilirsiniz. Aynı zamanda bizim Twitter'ımızı, Instagram'ımızı ve Twitch'imizi, kanalımızı, Discord'umuzu, Telegram'ımızı da katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.